Merhabalar, ben de Blue Tungsten'den Tungsten. Nasılsınız, iyi misiniz? Keşif, keşfe devam ediyoruz. Minecraft Survival'a hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi elimde Okyanus Kaşifi haritası var. Adı öyle aynen. Okyanus Kaşifi haritamızı aldık ve keşfedeceğimiz yere doğru gidiyoruz. Yani inşallah doğru yere gidiyoruzdur ama herhalde doğru yer. Aha, aynen doğru yere gidiyoruz. Haritada gözüktü çünkü gittiğimiz yer. Allah dur. Bayağı çardaktaki insanların sesi geliyor arkadaşlar. Pardon. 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 Ama olsun, gelsin o da, ne olacak. Bir videoyu biz müzikli bir video çektik ya. Sitede müzik çalarken ben video çekiyordum. Müzik vardı. Video. O, o video çok çok manyak bir şeydi ya. Vallahi çok <laughs> benim yorulmuştum ben o videoda müzik sesinden. Size o kadar gelmiyor tabii. Çünkü şey yapıyor. Mikrofon konuşan kişinin sesini daha çok alıyor. Arka planı siliyor. Oyunun sesini falan da azaltıyor o yüzden. Bana oyunun sesi daha çok geliyor sizden ama size daha az geliyor. Onun gibi yani. O yüzden müzik geldiğinde falan bazen sadece bana geliyor, size gelmiyor. İzleyince fark ediyorum. Şuralarda, tam şu ilerlerde bir yerde. Don, don, don. Süngerleri alıp kaçacağım ya. Sünger altın bloğu mu vardı lan acaba? İkisinde altın bloğu da var, sünger de var diye biliyorum ben. Yani ne olursa olsun alacağım. Yağmalayacağım yani, ne olursa olsun. Ne olursa olsun. Oo, gözüktü lan. Artık haritaya gerek yok. Artık gördük. Zırhı giyelim mi? Zırhı giyelim bence ya. Hadi zırhı giyiyoruz. Tamam. Yalnız ben nasıl nefes alacağım orada? Mal herif. Nasıl nefes alacağız biz orada? Neyse ya, bir deneriz bir şeyler. Girişi şu taraftan da girişini sikerler. Şurada büyük bir şey var. Kas kas kas. Ananı sikeyim. Ya yavşak ya. Lan ne güzel tam kazmıştım ya. Neyse biz şuradan bir süt alalım, geri gelelim. Tam kazmıştım ya. Tam kazıyordum ya. Kazıyor. Kasıyor.
Abi çek kürekleri. Ko- zaten korsan olduk artık. Korsanlık. Aa lan aşağıda bir şey var. Ne lan bu? Atlantis'i buldum lan. Lan oğlum niye gidemiyorum ben ya? Allah'ım ya. Şunu alayım bari. Alamıyorum ki. Bir iş bir sik yok. O ne granit. Aman hiçbir şey yokmuş oğlum, bu ne ya? Bomboş şey. Salla. Onlar yakınlarda acaba o ne sualtı şey olduğunu mu gösteriyor? Acaba? Bilmiyorum. Oh, siz de görün arkadaşlar, siz de görün. Hop bakayım. O Yunus sesleri geliyor. Ben bu arada arkadaşlar sizinle bir şey, bir bilgi paylaşayım mı? Ee, Yunus'un sesini gerçekten duymuştum var ama akvaryumda falan değil, denizdeyken. Bayağı Yunus üç dört metre dibimden geçmişti ve ses çıkarmıştı, zıplamıştı. E, zıplarken o fiyu sesi gelmişti ve yemin ederim duydum. Yemin ederim. Şimdi getirin el basayım bir şey yani, yemin ederim vallahi duydum yani. Yani duymuşluğum var. O gün bayağı iyiydi zaten. O da tam ucu olmuştu, çok iyiydi. Bu arada hiç inek yok. Ama sesi gerçekten tam o filmlerdeki ve Minecraft'taki sesi. Aynen birebir değil de bayağı benziyor ya. Ben hiç o kadar benzeyeceğini düşünmemiştim. Adam zıplamıştı önümde. O kadar da korkmuyorlar insanlardan herhalde ya. Tınlamadılar beni hiç. Ee, geçti dibimden. Zıpladı gitti. Ben de onların geldiğini önceden görüp onların yüzeceği yere doğru yüzmüştüm. İşte ben buna taktiklerim de oğlum burada hiç inek yok ya. İnek niye yok oğlum? Hadi sahilde olmaz da. Buralarda olması lazım. Allah Allah. Oğlum inek eskiden her yerde çıkıyordu yani. Şimdi mi çıkası yok? İskelet var oğlum. İnek yok, iskelet var. Aa köy buldum lan. Köy bulduk. Çok iyi. Orada net şey vardır. Süt vardır. Köy, inek vardır. Köy, inek, süt hepsi vardır. Orayı da bir gidelim. Burayı da bir yağmalayalım. Neresi o? Keşifteyiz yani. İstediğimizi yaparız. Abi çok iyi. Oo, Creeper da var. Creeper. Oh man.
Ne var buralarda? Bir bakayım ben nereler neler var, ben bakayım buraya. Ne var beğenmedim. Orada ne var? Oraya da bakacağım. Burada ne var? Burada ne var bakayım. Burada ne var? Yatıyorsunuz, uyuyorsunuz. Tamam, ben bir uyuyayım şurada. Kalk lan. Sesim gitti lan. Hop. Aha. Yani git lan buradan. Bu arada bu zehir sonsuza kadar sürüyor mu lan? Hiçbir şey kazdırtmayacak herhalde. Biz bir şeyler içmemiz lazım. Aa, deri zırh var lan. Ben bunları toplayayım lan. Çok iyi. Biz bunları şey yapacağız. De zırh koleksiyonu yapacağız ya. Derilere de ihtiyaç var o yüzden. Bunların içinde bir şey var mı? Yok. İnek yok mu hiç ya buralarda? Oğlum ne güzel yerler. Yalnız da hiç inekleri falan yok bunların. Vegan mı lan buradakiler? Hakikaten hiçbir şey yok lan. Ya niye inek çıkmıyor oğlum? Abi üstümde zehir varken oyun gıcıklığına inek çıkartmıyorsa var ya gerçekten. Oyun gıcıklığına bu arada hiç inek çıkartmıyorsa hiçbir zaman biz bu zehirden kurtulamayız. Ve ben orayı kazacağım. Hilemi yapacağım. Tavanından gireceğim. Yani beni oyun burada tutamaz. Ben hile yaparım abi. Allah Allah, enayi miyiz lan biz? Bakalım ne var. O zümrütleri alayım ben. Kalk lan sen de anasını. Heh. Ben bu köyü biraz bir şey yapayım ya. Çakmak var mı? <laughs> Çakmak yokmuş. O şu yeşilli miydi onun üstündeki? Gel gel gel. Gel gel. Oo! O bir şey yapmıyor tamam. O kedi var. Koyun çıktı, hala inek çıkmadı. Ben devam. Ben böyle devam. Yalnız ineği bulamadık ya. Niye inek çıkmıyor ya? Oyun hakikaten zehirlendim diye çıkartmadıysa şimdi çıkartması lazım. Şu an zehir yok üstümde. Yalnız zırhımız da bayağı havalı ya. Şekil. Ama hakikaten yok. Neyse artık zehir yok zaten ama zehir olmasa bile verecek zaten o zehri. Anlayana yani. Anlayana anlamayana. Şu la gene koyun var sadece ya. Abi oyunda en çok çıkan hayvan şu an çıkmıyor. Bir tane bile çıkmıyor bir de.
Ulan bir tane çıksın bari ya. Heh be. Sonunda. Tamam. Tam kazarken bu sütü kullanacağız. Tam kazarken. Tam. Tam kazarken. Kedim de yanımda duruyor. Abi tamam, şimdi operasyon gibi. Tekne burada mıydı ya? Buralarda bir yerdeydi. Tekne burada değilse, tekne burada değil, ben direkt kendi teknemi kendim yapıyorum. Hiç uğraşamam şimdi tekneyi bulmaya. Crafting table'ı ben alayım şöyle. Tekne nerede? Niye bu kadar kasıyor bu crafting table ya? Tamam hadi. Şurada bir yerdeydi zaten. Şurada bir yerde. Ucu gözüküyor mu? Yok, gözükmüyor. O ne lan orada? Bir şey var. Allah Allah oğlum, niye burada zombi ölmüş lan? Abi bu okyanusa bence güncelleme gelmesi lazım ya. Çok bomboş durmuyor mu? Yani tabii okyanuslar boş olur da yani bu kadar da boş durmaz ya. Ya oyun en azından oyunda boş durmasın. Gerçekte nasıl durduğu önemsiz abi bizim için. Yalnız bak havalı mekan ya burası. Not gonna lie. Onunu